Merhaba Tempo T V izleyicileri, referans programına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün yine stüdyo konuğum ünlü herbalist İbrahim Gökçek. Kendisiyle çok farklı konuları işleyeceğiz. Türk toplumu olarak çok fazla tükettiğimiz et ve margarine dayalı olarak kalp damar rahatsızlıkları, buna bağlı kolesterol ve tansiyon rahatsızlıklarını işleyeceğiz birinci bölümde. İkinci bölümde ise e, kemik erimesi, romatizma türleri, bunun tedavileri, e, osteoporoz yani ve S L E, sistemik lupusu işleyeceğiz. Öncelikle İbrahim Bey, programımıza tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz, çok sağ olun. Şimdi İbrahim Bey, ilk bölümde kalp damar rahatsızlıklarını işleyeceğiz dedik.
Evet.
Ee, Türk toplumunun ciddi sorunudur bu. Çok fazla et tükettiğimizden dolayı, katı yağ çok fazla tükettiğimizden dolayı ciddi sorunlar yaşamaktayız kalp damar rahatsızlıklarıyla ilgili.
Evet.
Şimdi kalp damar rahatsızlıkları nelerdir? Kaç tür vardır? Nasıldır bunların tedavisi? Öncelikle böyle başlayalım.
Evet, maalesef yanlış besleniyoruz son zamanlarda, yani elli yıldır, son zamanlarda değilsem son elli yıldır Türk milleti olarak çok yanlış besleniyoruz.
Hı hı.
elli yıl öncesine kadar margarin yoktu. Ve insanlar tereyağı veya zeytinyağı kullanırdı.
Evet.
Margarinin çıkmasıyla birlikte kalp damar rahatsızlıklarında hızla artış gösterdi.
Hızlı artış gösterdi.
Çünkü margarin nedir? Sıvı yağın büyük bir basınçla preslenmesiyle sis formdan transforma geçmesi, yani şeklini bozulması.
Hı hı.
Bunu bünyemiz doğal olmadığı için kabul etmiyor.
Kabul etmiyor. Peki bitkisel değil midir hocam?
Ne yapıyor? Burada kötü kolesterol tetikliyor.
Bitkisel değil midir margarinler, katı yağlar?
O artık bitkiselliği kalmıyor. <laughs> Çünkü şekli bozuluyor.
Kalmıyor, işleniyor çünkü.
İşlendiği için artık doğal değil. Bünye de bunu kabul etmiyor. Doğal olan bitkisel yağı bünyemiz kabul ediyor. Doğal olmayan yağı bünye kabul etmiyor.
Hı hı.
Araştırma uzmanları yıllarca deneyler yapmışlar. Yapmış oldukları deneylerde, gözlemlerde margarine sineğin konmadığını tespit etmişlerdir. Margarin ile plastik arasında pek fark yoktur. Bir molekül farkı var. Yani ha plastik yemiş kişi, ha margarin yemiştir.
Bununla ilgili bir şeyi ben trans yağla ilgili duymuştum. <clears throat> Birkaç yıldır, bir süredir ülkemizde yasak trans yağ kullanılması. Plastikle trans yağın arasında bir element eksik olduğu söyleniyor ve sinek dahi konmadığı söyleniyor ama bize yıllarca trans yağla kızartılmış patatesler, fast food ürünleri yedirildi.
Evet, evet, evet. Evet, doğru, doğru. Evet. Şimdi dahi bugün televizyonlarda yine reklamı yapılan bir sürü yağ var.
Evet.
Bunların hiçbirisi doğal değil. Ee, doğal yağlar değil. Şimdi bazıları diyor ki et yenebilir. Neden kırmızı et bir de moda oldu. Bazıları yine <clears throat> televizyonlara çıkıp diyorlar ki kırmızı et yenmeli istediği kadar. Evet, kırmızı et yenebilir. Yenmeli. Fakat elli yıl önceki et şimdi var mı? Yok. Neden? elli yıl önce hayvanlar merada otlanıyordu ve
Evet, şimdi suni yemlerle besleniyorlar.
evet, bu merada otlayan hayvanın yağında, kuyruk yağında veya don yağında stearik asit içerir.
Hı hı.
Stearik asit Bünyemiz tarafından parçalanır, metabolizmik parçalanma sonucunda, metabolizma sonucunda oleik aside yani zeytinyağına dönüşür.
Yani zararsız bir yağ dönüşüyor hocam.
Yani hayvanın don yağı zeytinyağı dönüşür. Mesela dedem rahmetli ava gidiyor kışın.
Hı hı.
Ava gitmeden önce, dağa çıkmadan önce bir bardak don yağı içip çıkıyor. Zeytinyağı içer gibi.
Bir bardak don yağı içip çıkıyor.
Bir bardak don yağı içip.
Faydası nedir bunun hocam?
Vücudun enerji veriyor, ısı veriyor. Fakat şimdi siz bir bardak don yağı içip de dışarı çıkabilir misiniz? Çıkamazsınız. Çünkü artık günümüzdeki hayvanlardaki don yağı stearik asit değil, palmitik asit içeriyor.
İmkanı yok.
Palmitik asit de zeytinyağına, oleik asite dönüşmez.
Hı hı.
Ne olur? Bünyemizde kötü kolesterol tetikliyor.
Evet.
Yani hayvanlar da doğal değil artık.
Hayvanlar da doğal değil.
<laughs> Yani bitkiler de doğal değil, yediğimiz içtiğimiz de değil, biz de doğal değiliz.
Yediğimiz içtiğimiz de doğal değil buna dayalı olarak.
Ne oluyor? Bünyemizde anormallikler ortaya çıkıyor. Homosistin oranı artıyor. Homosistin nedir? Bunu bilmek gerek. Homosistin kötü kolesterolü tetikleyen bir biyojen amindir.
Evet.
Kötü kolesterolü tetikler. Tetiklenen L D L kolesterolü bağışıklık sistemi mikrop gibi algılıyor. Bağışıklık sistemi birçok elementi var.
Hı hı.
Makrofaj, böyle ahtapot gibi e, zararlı bakteri, virüs ve mantarlı toplar yer veyahut da T şeklinde, Y şeklinde antikorlar göndererek yok eder. Makrofaj oksitlenen L D L kolesterolünü yiyor, yiyor, şişiyor balon gibi ve patlıyor. Ortaya sümüksü, süngerimsi, yapışkan bir madde çıkıyor. Bunun yüzde doksan beşi L D L kolesterol olduğu için hala buna diyorlar ki bu işte kötü, artık o kötü kolesterol değil. Bu damarların iç yüzeyinde veya ara dokularda, bağ dokularında, organlarda ortaya çıkan yapışkan süngerimsi, sümüksü madde curuf, pislik birikintisi.
Evet.
Aslında L D L kolesterolü değil, curuf, pislik birikintisi.
Pislik.
Bu da ne yapıyor? Kişiyi andallaştırıyor yavaş yavaş. Damarlar aynı su borusu gibi düşünelim.
Hı hı.
Eskiden evlerde su borusu olarak metal boru kullanılırdı. İçinden geçen kireçli su tıkıyordu boruyu.
Evet.
Su akmaz hale geliyor.
Tıkardı. Evet.
Damarlar da su borusu gibi. Zamanla içerisinden geçen bu plaklar, cerahat curuf tıkıyor ve kötü oksitlenen L D L kolesterolü ve kan akışı azalıyor. Kişinin beyni yeterince beslenemezse, kan akışı azalırsa, sulanamazsa kanla,
Bunu evet tıkanmış bir lavabo olarak da düşünebiliriz.
yani ne olur? Beynin fonksiyonları azalır.
Evet.
Önce unutkanlık, sonra Alzheimer, Parkinson vesaire vesaire bir sürü ağır hastalıkları tetikler. Kalp damarları kalbi besleyemezse ne olur? Kalp hastalıkları ortaya çıkar. Cinsel organları besleyen damarlarda yağlanma, daralma, sertleşme olmuşsa iktidarsızlık, cinsel isteksizlik ortaya çıkar.
Hı hı.
Pankreasta yağlanma olursa şeker hastalığı, karaciğerde yağlanma olursa enzimlerde anormallikler ortaya çıkar vesaire.
Yani bunlar kısacası tüm bedenimizi olumsuz yönde etkiliyor.
Tabii.
Bütün damarlarımızı tıkıyor. Peki hocam artık e, engelleyemeyiz. Bu zamandan sonra, bu süreden sonra e, bunların vücudumuza yerleşmesini bir şekilde engelleyemeyeceğiz. Çünkü dediğimiz gibi hayvanlar artık suni yemlerle besleniyorlar. E, yaşam koşulları, biz artık doğal değiliz. Yediğimiz içtiğimiz buna bağlı olarak doğal değil. E, bunları engellemek adına neler yapmalıyız?
Ha, evet. Çok güzel söylediniz. Ee, Frankfurt'ta bir hanımefendi,
Hı hı.
e, Sema Hanım, bu hastanede çalıştığı iş yerinde düşüp bayılmış, hastaneye kaldırıyorlar. Beyin ana arteri tıkanmış yüzde seksen beş
Yüzde seksen beş.
ana şah damarı. Doktorlar diyor ki ameliyat olursa beyne pıhtı kaçabilir.
Evet, çok ciddi bir rahatsızlık o.
Beyne pıhtı kaçarsa felç olur, ömür boyu yatalak kalabilir. E ne yapacağız? Heyet toplanıyor, diyorlar ki ilaçlarla tedavi edelim. Verdikleri ilaçları kullanıyor, kullanıyor, faydası olmuyor. Bana dedi ki İbrahim Bey herkesi tedavi ediyorsunuz. Bana neden yardımcı olmuyorsunuz?
Beni de tedavi edin.
Evet, dedim ki iksir burada. <laughs> Çok basit bir formül bizim. Limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, kurkuma, longa, altın başak otu, zeytin yaprağı, kakule gibi on dokuz çeşit bitki içerir.
on dokuz çeşit.
on dokuz neden on dokuz? Bismillahirrahmanirrahim kelimesinin Arapça on dokuz harften oluşur.
Hı hı.
Bu nedenle on dokuz. altı hafta kişi, bu bayan altı hafta bu ürünü kullandı. Damarlarındaki yüzde seksen beş tıkanıklık yüzde on beşe düştü.
Peki hocam, e, doktorların verdiği ilaçları ne kadar süre kullandı bayan?
İki ay kadar kullandı, bir faydasını görmedi kimyasal ilaçların.
Hı hı.
Kimyasal ilaçların seyretmedi.
Yani hiçbir düşüş seyretmedi.
Yani kararsız kalıyorlardı ameliyat olsa mı olmasa ama fakat ameliyatın da rizikosu çok büyük. Zaten bunun içerisinde mesela sarımsak nedir?
Çok riskli bir ameliyat dediğiniz gibi.
Sarımsak damarları açtığı, kolesterol, lipid, trigliserid yağları erittiği belgelenmiştir. Benim yazmış olduğum bu kitapta sarımsakla ilgili on beş yirmi tane klinik araştırması var.
Hı hı.
Yıllar önce Almanya'ya ben sarımsak ithalatçı ihracatı için bir arkadaşımla yardımcı olmak için çalıştım. Sarımsak üreten firmalar üzerinde bir araştırma yaptım Almanya'da. yüz üzerinde firma sarımsak hapı, damlası, drajesi üretiyor. Yüzden fazla.
yüz üzerinde.
Evet. Onlar otuz yıl önce sarımsak oldu mu aman diyorlardı, kaçıyorlardı.
Evet.
Şimdi taze taze sarımsak yiyorlar iş yerlerinde.
Şimdi şifa. Hatta e, halk arasında bir e, söylem var. Sarımsağın tohumu olsa ölüme çare derler. Ama bunu da doğru kullanmak gerekir.
Tabii. Şimdi sarımsak doğal üretmek gerekir. Damlası, drajesi, hapı yapıldığı zaman etkisi azalıyor.
Biz bunu doğal olarak bunun içerisinde özel bir fermentasyonla üretiyoruz.
Hı hı. Sizin bütün ürünleriniz doğal.
İçerisinde sarımsak var, zencefil var, on dokuz çeşit bitki var. Kişi mesela ister beyin damarlarındaki yağlanma, daralma, ister kalp, ister diğer organlardaki yağlanma, daralma, sertleşme olmuşsa altı hafta kullansın, doktoruna gitsin. altı hafta.
altı hafta. altı hafta sonucunda e,
Evet. Etkisini görecek. Minimum yüzde elli açılır. Yani diyelim ki yüzde seksen beş diyelim kalp damarları ameliyat olması gerekiyor.
hı hı.
Stent takılması gerekiyor mesela. yüzde doksan tıkanmış.
Evet. Yani bir buçuk aylık sürede
altı hafta, altı hafta kullansın, doktoruna gitsin. altı hafta. En az yüzde ellisi açılır. En az. altı hafta içerisinde.
en az yüzde ellisi açılıyor.
Evet.
Sadece bu